Selamünaleyküm dostlar. Salü. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, Olano Transport'la son seferimize çıkıyoruz dostlar. Neredeyiz? Fransa Clermont-Ferrand ilindeyiz. Evet, geçelim aracımıza. Evet, anahtar tesbih. Taktık kontağımıza anahtarı. İlk marşı veriyoruz. Haydi bismillah. Evet, şirket hemen önümüzde. Buradan yükümüzü alacağız.
Yolculuğumuz sona erdi.
Yanlış hatırlamıyorsam neydi o? Adı aklıma gelmedi şu an. Evet, Havyar on dört ton Clermont-Ferrand'dan Marsilya'ya götüreceğiz dostlar. Evet, rampamız iki numaranın yanı hemen. iki ile üç arası. Dörtlerimizi yaktık. Geri geri gelmeye hazırız. Evet, bakalım tek seferde yanaşabilecek miyiz? Beni bilirsiniz, genelde tek seferde yanaşırım. Bu tek sefer işinde de geri park etme olayında ustalaştım bayağı. Nazar değmez inşallah. Evet, tam düz değil ama olsun. Evet dostlar, yükleme işine bir bakayım ben. Evet. Yola koyulmaya hazırız dostlar. Yükümüz yüklendi. Yükleme ekibine de yardımcı oldum biraz. Sağlam bir şekilde yükledik yükümüzü. Evet, Olano Transport'la son yolculuğumuza çıkıyoruz dostlar.
Sola dönün.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Bu aracımı da özlemiştim.
Sağa dönün.
üç dört yıl önce bu firmanın bu firmada çalışıyordum kendi tırımla. İlk sefer yapayım dedim. Bir özlem giderelim dedik. Güzel de oldu. Bakalım sonraki araç ne olacak? Ben bu arada bu araç kaplamalarını, dorse kaplamalarını falan şeyden, bu Steam'in atölyesinden bulup indirdim.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
Steam'in atölyede de bayağı bir mod yapımcıları paylaşımlar yapmış, sağ olsunlar. Faydalanıyoruz biz de. Evet, bordo renkli bir Mercedes-Benz Actros. Güzel araçmış. Evet, aynayı açmayı <laughs> unutmuşuz, onu da açtık. Evet, sağımızda ayçiçek tarlaları. Şahane manzaralarımız olacak yine.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Rotayı yine özellikle ayarladım.
Şimdiki çıkışı kullanın.
O üç dört yıl önce geçtiğim yerlerden geçiyorum yine. Anıları bir canlandırayım istedim. Discordia'dan sonra Olano Transport bana ilaç gibi geldi. Evet, yakıtımız iyi. Yakıt almaya gerek yok. Evet, bayağıdır bunu takip ediyorum. Nihayet sollamaya uygun bir yer bulabildik.
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün.
Evet, buradan sola döneceğiz Marsilya tarafına. Evet, yine tali yollarda olacağız dostlar. Fransa'nın tali yolları gerçekten güzel. Bunu çoğu videomda dile getiriyorum zaten. Evet, viraj var. Seni sollayamayız şu an için. Nos Pâturages. Bu benim gittiğim çiftlik şirketi işte dostlar. Bu Clermont-Ferrand tarafında bir Nos Pâturages var. Oraya gidiyordum. Evet, seni de sollayalım. Eyvah eyvah. Araç denk geldi şansımıza. Sollayamadık. Sağlık olsun.
Evet, şimdi ayvayı yedin sen. Hızımızı aldık, kaptırdık, solluyoruz. Hadi sana eyvallah, hayırlı işler.
Düz ilerleyin.
Evet dostlar, güzel yollarımız var. Navigasyondan bakmıştım zaten, yol kontrolünü yaptım. Yükümü de ona göre seçtim. Bu, bu rotaya uygun hangi yük varsa onu seçtim. Kaptırdık gidiyoruz bu arada. yüz beş, yüz altı, yüz yedi, yüz sekiz, maksimum yüz sekiz kilometre hıza ulaştık. Şu an yol düze doğru indiği için yavaşlıyor araç. Karşı taraf iki şerit, bizim taraf tek şerit. Gelen giden yok. Şöyle geçtim. Hızımı kesmek istemedim. Arabada gidiyor yani. Şu an süzülüş modunda bir planör gibi süzülüyoruz. Evet, seni sollayabilir miyiz? Ama viraj var. Bu yolları hatırlarsınız belki diyorum. Önümüz viraj.
Retarderin kademesini biraz düşürelim. Zaten güçlü, çok zorlamaya gerek yok. Öyle beşinci kademeyle gitmeye gerek yok. iki de yeter, üç de yeter. Güzel virajlı yollar, severiz. Retarder sesiyle kulaklarımızın pası bir silinsin. Sade retardere yüklenmiyoruz tabi. Ara ara ufak fren dokunuşları da yapmak lazım.
Ay yıldızlı Scania'mla, Aybalam'la bu rotadan geçtim. Olano Transport'a çalışıyordum.
Şu manzaraların güzelliğine bakar mısınız?
Anılar canlandı vallahi.
Şansıma gerçekten güzel rotalar ve Fransa'da çalışma şeyi gelmiş. En iyi D L C'si, en iyi D L C'de en güzel yerlerde araç kullanmışım gerçekten. Evet, ara ara tatlı böyle köylerden geçiyoruz. Ufaklı tefekli. Evet, biraz hızlı geldik.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Retarder yetişmedi. Frene de bastık. Önümüzde de M A N T G X Kögel Dorseli.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Bu arada ben Kögel Dorse'yi almadım. Bayağı bir şey, hmm, hmm, lan adı aklıma yani Dorse D L C'si çıktı bayağı markaların. S C S coşturdu. Ben en son Tırsan D L C'sini aldım işte, öyle söyleyeyim. Ondan sonraki çıkan Dorse'leri almadım. Evet, bayağı araç solladık az önce. Böyle kaptırdık, hızımızı aldık. Mercedes-Benz Actros'u da solladık. Diğer bir deyişle tokatladık. Aracımız beş yüz beygir. S beş yüz ya da beş yüz S. Evet, frene bastı. Yol müsait. Hemen atladık. Onu da solladık. Evet, güzel bir köprümüz var. Köprüden geçti gelin. Ne zaman bir köprüden geçsem bu parça aklıma geliyor. Bunu rahmetli Neşet Ertaş söylüyordu. Bir de Murat Kekilli söylüyor. Evet dostlar, Marsilya çıkışını kullanacağız.
Sağdan devam edin.
Geçtim en sağa. Iveco S V'yi de solladık. Pardon, S V diyorum ya. S V oyuna bile gelmedi. Şeydi bu. Hmm, Stralis'ti galiba. Iveco Stralis. Bir İtalyan aracı. Evet, girdik otoyola. Evet, Marsilya tarafına çıkışımızı yapacağız dostlar.
Sağ çıkışı kullanın.
Diğer taraf zaten kapalıydı. Evet dostlar, şaka maka Marsilya'ya da geldik. Fransa'nın en güney taraflarındayız artık.
Sağdan devam edin.
Evet, an itibariyle Marsilya şehir merkezine girmiş bulunmaktayız.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
Marina tarafına döndük.
Sola dönmeye hazırlanın.
Marsilya da önemli bir liman kentlerinden bildiğim kadarıyla.
Sola dönün. Sağa dönmeye hazırlanın.
Evet, sağdaki evleri de gördünüz. Güzel bir yapı, bahçeli evler falan.
Sağa dönün.
Arabalar var bahçede. Güzel ağaçlı maaşlı. Güzel bir D L C gerçekten. Vive la France. Vive la France. Evet, önümüzdeki araç dönecek herhalde. Evet, navigasyonu da yaklaştırdım. Şirketi daha iyi görebilmek için. Evet, şu solumuzdaki yer galiba yükü boşaltacağımız yer. Şaka maka geldik vallahi, sohbet muhabbet eşliğinde. Güzel bir yolculuğumuz oldu.
Döner kavşakta üçüncü çıkışı kullanın.
Evet dostlar, Expo Lojistik'e geldik.
Son durağa geldiniz.
Şirkete yaptık girişimizi. Doğruca rampamıza gidelim. Evet, hep de bu en sondaki yer çıkıyor şansımıza. Evet, Olano Transport'la son yolculuğumuzu yaptık dostlar. Dörtlerimizi yaktık. Arkamıza bakalım. Evet, bakalım sırada hangi araç var. Yine Steam atölyeden bir araç şeyi bakarım. Yine bir Fransa şeyi yapmayı düşünüyorum. Bu sefer kuzey taraflara, yukarı taraflarda çalışabilirim. Birkaç seferde öyle yaparım belki. Bakalım. Zaman gösterecek her şeyi. Sürpriz olsun orası da. Evet, güzelce yanaştırdık aracı. İleri doğru toplayalım. Evet, tamamdır. Bu kadarı kafi. Evet dostlar, güzel bir video oldu. Şu yükleme işine bir bakayım ben. Siz bekleyin beni. Evet dostlar, Olano Transport ile keyifli güzel bir sefer yaptık. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer maceralarda görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.